Ömer Yıldız ile Enerji Dünyam.
Niyet ediyorum teta frekansına geçmeye, evet yazarak bana izin ve vekalet verenleri teta frekansına çekmeye. Şu an teta frekansına uyumlandım. Evet yazanları da uyumladım. Bunun güvenli ve mümkün olduğunu bilmek ister misiniz? Lütfen evet deyiniz. Niyet ediyorum kendim ve evet yazanların bilinçaltına girip bu mucizevi olumlamaları kaydetmeye. Niyet ediyorum mucizevi biçimde güçlü ve hızlı etkilerini göstermelerine. Niyet ediyorum mucizeler yaşamaya ve evet yazanları da yaşamasına vesile ve sebep olmaya. Tüm bu niyetlerimizin hemen şu anda kabul olup etki etmesinin güvenli ve mümkün olduğunu bilmek ister misiniz? Evet deyin. O halde meditasyonumuza başlıyoruz. Ben, fiziksel bir insan odağı olarak tüm boyutlarda bulunan, geçmiş, şimdi ve gelecekte var olan tüm zaman ve mekan çerçeveleri içindeki her tür ve form içinde olan ve ancak şu anda benim yüksek iyiliğim adına artık hiçbir yararı bulunmayan tüm anlaşmalarımı fesh ve terk ediyorum. Ve şu anda bu anlaşmalara taraf olan tüm varlıkların artık durmasını, benim enerji alanımdan derhal ve sonsuza kadar çıkmalarını ve yapılan bu yeni anlaşma nedeniyle beni kontrol altına tutan tüm enerjilerini de kendileriyle birlikte alıp götürmelerini istiyorum. Şimdi kaynağa ait olan ulu ve ilahi varlıkların gelmesini ve ilahi amaca hizmet etmemeleri nedeniyle bozulan anlaşmalar ile onlara bağlı tüm kontrol enerjilerinin benden ayrılışlarını kontrol ederek bu çözülme işlemine şahit olmalarını talep ediyorum. Ve oluyorlar da. Şu anda spiritüel, fiziksel, zihinsel, duygusal benlerim ile birlikte tüm değer benlerimi de ilahi sevgi idrakinin yüksek spiritüel vibrasyonlarına adıyorum. Şu anda yaşamımı, işimi, çevremi ilahi sevginin idrakine adıyorum. Kendimi ve bütün benlerimi, kendi yüksek gücümü ve vibrasyonel yoldaki ustalığımı kendi adıma ve etkilediğim dünyanın tamamı adına geri kazanmaya adıyorum.
Şu anda ilahi sevgi idrakinden ve kendi yüksek benliğimden kendimi adamış olduğum bu ulu amaca paralel olarak yaşamımdaki gerekli değişiklikleri yapmalarını istiyor ve tüm ulu ilahi varlıklardan buna da şahitlik yapmalarını talep ediyorum. Ve şu anda oluyor da. Geçmiş, şimdi ve gelecek içindeki tüm zaman ve mekan çerçeveleri içinde var olduğum tüm boyutlar içindeki bütün değişik benler, sizleri o sınırlayıcı anlaşmalar içinde yer almış olmanızdan dolayı bağışlıyorum. Kendimi ve benlerimi bana verilmiş olan gerçek ilahi gücün bilgi ve anlayışını fark etmemiş olmaktan dolayı bağışlıyorum. Geçmiş, şimdi ve gelecek içindeki tüm zaman ve uzay çerçeveleri içindeki var olan ve sınırlayıcı anlaşmalara taraf olan tüm varlıklar ve deneyimler, sizi sevgi ve şefkatle bağışlıyorum. Sizi beni sınırlayıp kontrol altında tutarak kendi gücünüzü arttırabileceğinize inanmış olmanızdan dolayı bağışlıyorum. Şu anda hepimiz bağışlandık ve şifa bulduk. Hepimiz bağışlandık ve şifa bulduk. Hepimiz bağışlandık ve şifa bulduk. Şimdi kendi yüksek benliklerimize yükseltildik. İlahi altın sarısı ve beyaz karışımı ışıkla, enerjiyle, Allah'ın nuruyla doldurulduk ve sarmalandık. İlahi altın sarısı ve beyaz karışımı nurla doldurulduk ve sarmalandık. Sınırlayıcı ve kontrol edici tüm anlaşmalar ve bağlantılar şu anda serbest kaldı. Hiçbir kordon, hiçbir bağ yok aramızda. Daha önce bize bağlanmış olan korku, sancı ve öfkelerin tümü serbest bırakıldı ve şifa buldu. Şimdi ilahi kaynağın en yüce ulu varlıklarını bir zamanlar benim olan enerji ve gücün var oldukları tüm kaynaklardan en saf halleriyle bana tekrar geri dönüşüne tanıklık etmeleri ve yönlendirmeleri için çağırıyorum. Bu yüce varlıklardan benim gücümü ve enerjimi kendi menfaatleri için kullanan tüm kanalları silmelerini tamamen ve sonsuza kadar ortadan kaldırmalarını talep ediyorum.
İlahi korunma talep ediyor ve yüce tanıklıklarını diliyorum. Ve oluyor da. Şimdi yüce ve ulu varlıklardan benimle kalarak tüm yaralarımı, berelerimi ve gözyaşlarımı tedavi etmelerini ve bundan böyle ilahi arzunun dışında işler yapmaktan beni korumak amacıyla beni ters etkilerin tümünden korumalarını istiyorum. Ve koruyorlar da. Ben özgürüm. Evet, sonunda olması gerektiği gibi ben özgürüm. Bu şifayı bulabilmem ve yükselebilmem için bana yardım eden ve bu yolda rehberlik eden ve edecek bulunan tüm ilahi varlıklara, meleklere, yükselmiş üstadlara, tüm yüce amaçlı ulu varlıklara, diğer tüm varlıklara, ruhlara ya da enerjilere şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunarım. İyileşmeme göstermiş olduğunuz sevgi dolu alakayla layık olacağım. Sizlere müteşekkirim. Amin. Arkadaşlar, iddia ediyorum, bu yapmış olduğumuz meditasyonun enerjisi çok kuvvetli ve çok büyüktür. Hiçbir şey yapamıyorsanız gece uyurken kulaklığınızı takarak veyahut da kısık bir sesle bunu başucunuza koyarak, bunu dinleyerek birkaç gün uyuduğunuzda aradaki farkı mutlaka ama mutlaka hissedeceksiniz. Hepinize şifa olması dileğiyle Allah'a emanet olun.